Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır kullandığım eldivenlerin yırtıldığını fark ettim. Ve bugün sizlere yırtılan eldivenlerimi göstereceğim. Evet ve sizin de haberiniz olsun diye arkadaşlar yaklaşık 2,5 yıl olmuş olabilir bu eldiven alalı. Şu sağ elimdekini ve gördüğünüz gibi ve yanlış yıkadığımı söylediniz. O yüzden bir nevi açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıkarken olan şeyleri göstereceğim büyük ihtimal. Ben <laughs> yanlış yıkadım herhalde, bilmiyorum. Bakın burası yırtıldı bunun, gördüğünüz gibi. Bunun burası yırtıldı. Bu bir. Tamam mı? Bildiğiniz üzere benim Torka kaleci eldivenim vardı bir de. Torka kaleci eldiveninde yanlarının yırtıldığını fark ettim. Bunu da geçen birisi şey yazmıştı. Bak yanlış yıkıyorsun yırtılır onlar yazmıştı. Ben demiştim ki nasıl olabilir falan diyordum. Gerçekten de arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Bakın şu taraf. Şu, bak şu şurası arkadaşlar yırtıldı. Bakın gördüğünüz gibi yırtık. Artık burası da açıldı. Yani yavaş yavaş eldivenler ömürlerini dolduruyor. Bu iyi bir şey mi? Kötü bir şey tabii ki. Ve midem bulandı şu an, uzun zamandır eldiven takmayınca öyle olmuş. Bakın burası da yırtıldı bunun, gördüğünüz gibi bakın. Bunun da burası yırtık. İşte arkadaşlar eldivenlerim yırtıldı. Bunun için ne yapacağım bilmiyorum. Lütfen sizden <laughs> yardım istiyorum. Bunlar için ne yapabiliriz? Büyük bir ihtimal yıkarken falan artık daha dikkatli oluruz, kullanırken falan. Haberiniz olsun. Bu video bu kadar mı olacak? Tabii ki de bu kadar olmayacak. O yüzden şimdi devam edelim. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim olmadığı halde buna böyle söylüyorum. Evet canlar. Şimdi ise bir diğer şeye geçelim. Demiştim hatırlıyorsanız, ben demiştim bir ara. Bana çok şey yapıyordunuz işte abi hangisi falan. Ki eldiven alırsam büyük bir ihtimal UHL Sports'un eldivenini alacağım. O yüzden şimdi ise kaleci eldiveninin testlerini izleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Altay UHL Sport kullanıyor. Uğurcan Puma kullanıyor. Muslera da UHL T kullanıyordu yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bakalım UHL'nin tutuşlarına bakalım ilk önce. Evet, gördüğüm kadarıyla UHL eldivenleri bu değil ama bizim alacağımız o mavimsi olanlardan olur büyük bir ihtimal ama ne zaman arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Bir dahakine ne zaman alırsak artık. Bunlar bir de profesyonel eldiven yanlış görmüyorsam. Şu an dış yapımına falan bakıyorum. Profesyonel eldiven, aynen. Profesyonel eldiven olabilir. O yüzden hiçbir fikrim yok. Top tutuşlarına bakacağım. UHL Sports'un Türkiye şubesi falan mı bunlar? Buradan sesleniyorum. Bana sponsor olun. Bana sponsor olun. Evet lütfen. <laughs> Gerçekten olursanız çok güzel olur ya. Ne güzel eldiven açılımları falan yaparız. Evet bakalım nasılmış tutuşları. Bak ben daha iyi yapabilirim. Bak bana eldiven yollarsanız ben birini bulup video çekebilirim onu. UHL Sport. Bak abiciğim, bak bu eldiven videosunu çekerken tavsiye vereyim. Başlığa uçtuğu bir fotoğraf koysanız. Bak 6 ay falan koymuşsunuz, 7000 izlenmiş. Ben size söylüyorum bak, o şu çocuğun uçtuğu toplardan bir tanesini koysaydınız abi garanti daha çok izlenirdi. Bak UHL Sports Türkiye. Ben size söylüyorum. Abi çok güzeller ya.
It means that you don't get dry gloves out
Abi ne anlatıyor acaba? Büyük bir ihtimal arkadaşlar şu an tutuş kabiliyetini anlatıyor.
It's way better than the Nike Pro Gloves Elite, because this one actually got everything out of the box.
Hissediyorum şu an ne anlattığını. Abi çok güzel ya. Adidas'ı anlatıyor şu an.
Because once gloves got off the plastic film that sits on top of them when you get them, and it takes quite a long time to do so, by the way, this latex is the airiest, softest, and stickiest I think I've seen on a pair of gloves in a very, very long time.
Anlattığı şey arkadaşlar yapışkanlığı ile ilgili büyük ihtimal. Dur size için çevireyim, ses açayım.
And it feels nothing like any other latex on a glove on the list.
Yapışmasından bahsediyor. Very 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 dedi.
And that also means that the grip right away is absolutely amazing.
Çok iyi olduğunu söylüyor.
But on the flip side, it doesn't last as long.
Herhalde, durun bir dakika çeviremedim. Şu an salladım.
But when you have it, it's really, really good. Now, combining that with a relatively big catching surface, a good amount of memory foam on the inside of the glove to give it a very padded sensation, and also this relatively free-flowing backhand combined with the negative cut.
Really, really gerçekten çok iyi diyor. Ay chat çok güzel. YouTube.
It gives you a very close-fitting, extremely comfortable sensation and a glove that just delivers. And oh, by the way, you can actually take off the strap because options and tick.
Ve kol bandanası çok iyi. Çıkabiliyormuş. Bir seçenek diyor çıkarabilmeniz.
And while I probably mostly use these in a match because durability of the grip, they're seriously amazing if you keep them fresh.
Diğer arkadaşlar yayında açalım. Eldiven tartışırken izleyelim. Bence bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü ses falan filan var şu an farkındaysanız. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Eldivenle ilgili video çekmek çok isterim ama alamadığım için çekemiyorum chat. Ha, YouTube. Arkadaşlar bütün her şey birbirine girdi.